Herkes mutlu olmak ister. Kimse mutsuz olmak istemez. Mutsuz olmaya da ihtiyacımız var. Çünkü mutsuz olmasaydık eğer mutluluğun ne demek olduğunu hiçbir zaman anlayamazdık. Ve bize hep sosyal medyada, televizyonda, filmlerde şu empoze edildi. Her zaman mutlu olmak gerekli. Mutsuz olursan senin aklında bir problem var. Mutsuz olmak normal değil. Empoze edilen şey her zaman ve her zaman buydu. Öyle ki artık insanlar en ufak bir mutsuzlukta karamsar oluyorlar. Kendilerini kaybediyorlar. Bana bir şey mi oluyor diyorlar. Neden mutsuzum? Herkes mutlu, başkaları mutlu. Bir film izliyorlar, bir dizi izliyorlar. Dizideki herkes mutlu. Sadece kendileri mutsuz. Aslında dünya o kadar toz pembe değil. Üzüntü de var, acı da var, korku da var, keder de var, mutluluk da var. Bunların hepsi ayrı, tadılması gereken şeyler. Tabii bazıları çok ağır olabiliyor. Bazı mutsuzluklar, bazı hüzünler bizi derinden etkileyebiliyor. Fakat gerçekten size şu an anlatacağım pencereden bakarsanız hepsinin bir anlamı olduğunu bileceksiniz. Mesela başımızdan koronavirüs diye bir sıkıntı geçti. Baktığımız zaman geçti, gitti, bitti. Mutlu olduk, mutsuz olduk. Bazen korkuyu hissettik. Hasta mı olduk, olacak mıyız? En yakınlarımız hasta oldu. Biz hasta olduk ama öyle böyle atlattık. Aslında her şeyin bitişi bu değil. Mutsuzluk bir şeylerin bitmesi değil. Mutsuzluk bazen bir şeylerin bitmesi, başka şeylerin de başlamasıdır. İnsan bazen mutsuzdur. O an yaşadığı şeyden mutsuzdur. Mesela bir ilişkiniz var. Mutsuz hissediyorsunuz. Fakat insan öyle bir bağlılık hissediyor ki mutluluğu yine o insanda arıyor. Yine yanındakinde arıyor. Fakat mutluluk aslında insanın kendisinde. Çünkü hayatımızda bizi mutsuz eden o kadar çok etken var ki onlardan vazgeçmediğimiz takdirde biz mutluluğun ne demek olduğunu anlayamayız. Mesela korku. Korku hissimizin olmamasını ister miydiniz? Ya da hiç düşündünüz mü neden korkuyoruz? Yani ne gerek var ki korkuya? Korkunun hiçbir faydası yok ki diye düşünüyor olabilirsiniz. Aslında öyle bir şey değil. Anne, çocuğuna şefkat duyan anne korkuyla alakalı hiçbir şey hissetmiyor. Diyelim ki çocuğuna sinirlendi. Her türlü zararı verebilir. Onu dövebilir, onu öldürebilir bile. Ya da trafikteki insanları düşünelim. Dışarıya çıktınız, herhangi birisine kızdınız diyelim. Adam önünüze kırdı. Yahut adam size kötü söz söyledi. Susup devam edecekken korku hissinizin olmadığını farz edersek bu sefer ne olacak? Adama her türlü zararı verebilirsiniz. Çünkü hapse girmekle alakalı bir korkunuz yok. Ailenizi arkada bırakmakla alakalı bir korkunuz yok. O insana zarar vermekle alakalı bir korkunuz yok. İşte korku hissimiz olmadığı zaman böyle sıkıntılar yaşarız. İşte korku olsun, hüzün olsun, mutluluk olsun. Düşünsenize, hüzün diye bir şey yok hayatınızda. Yani hüzünlenmek, bir şeye duygulanmak her zaman mutluluk.
Hiç böyle bir şey ister misiniz? Gerçekten ben böyle bir şey istemezdim. İnsanoğlu o kadar güzel yaratılmış ki bütün hisleri ayrı ayrı hissetmek çok güzel bir şey. İşte demek istediğim şu. İnsanlar öyle bir hale geldiler ki, öyle bir şey empoze edildi ki bütün cesaretli sahneler dizilerde, bütün mutluluklar dizilerde, filmlerde, insanların bir korku yaşaması, bir mutsuzluk yaşaması anormal gibi gösteriliyor. Ve insanlar en ufak bir mutsuzluk yaşadıkları zaman bu sefer depresif bir hal alıyorlar. Bende bir problem var, bende bir sıkıntı var diye düşünüyorlar. Beyninize, bilinçaltınıza neyi telkin verirseniz eğer o gerçekleşir. Nasıl mesela? Birisini düşünün, sürekli en ufak bir şeyde hasta olduğunu düşünüyor. En ufak bir şeyde hastaneye gidiyor. Her zaman soluğu hastanede alıyor. Bu insan eğer ki sürekli bu psikolojideyse zaten hastaneden çıkamayacak. En ufak bir ateşinin yükselmesini bile anormal sayacak. Oysa ki böyle düşünmese, bilse ki vücudun ateşinin alçalması ve yükselmesi normal olan bir şey. Soğuk bir ortama girdiğinizde vücut ısısını yükseltir, sıcak bir ortama girdiğinizde vücut ısısını düşürmeye çalışır. Bu normal bir şey. Ya da vücut hücreleriniz bakterilerle savaşıyor olabilir ya da ateşiniz çıkabilir, yani otuz dokuz derece, otuz sekiz derece, bu normal bir şey. Her şeyde soluğu hastanede almaya gerek yok. Her şeyden korkmaya gerek yok. Tamam, içimizde bir korku hissi var fakat e, bunu olumsuzluğa çekmek ya da olumlu bir duruma getirmek de bizim elimizde. Bakın bugün placebo diye bir etki var. Kullandığımız ilaçların emin olun yüzde ellisinin etkisi zihnimizde bitiyor. Yani bir kişiye bir ilaç vermiş olsanız ve o kişinin başı ağrıyor olsa, deseniz ki bak bu çok kuvvetli bir ağrı kesici. Şu an bunu alırsan inan bana başının ağrısı kesinlikle geçecek. Çünkü hiçbir zaman ben bu ilacı aldığımda başımın ağrısının geçmediği olmadı. Böyle bir telkin verdiğinizde yüzde elli ihtimalle ve özellikle bu insan bu kadar telkinlere açık bir insansa, sürekli kendisini dinliyorsa o ilacı içtiği zaman başının ağrısı geçecektir. Bu başının ağrısı yok anlamına gelmiyor. Başının ağrısı olabilir fakat birçok şey insanın zihninde bitiyor. İşte şundan bahsediyorum. Mesela birçok şeyi kafaya takarsanız, sürekli mutsuz olduğunuzu söylerseniz, arada hüzünlenmenin, mutsuz olmanın normal olduğunu bilmezseniz, arada motivasyonunuzun düşmesinin normal olduğunu bilmezseniz bir süre sonra depresif bir hal alacaksınız ve hayatım hep böyle gidiyor diyeceksiniz. Zaten şöyle bir şey var. İnsan mutlu olduğu zaman o mutluluğu o an yaşar. Fakat mutsuz olduğu zaman bunu kendinizde fark edin. En ufak bir mutsuzluk yaşadığınız zaman sürekli hep böyleydi. Her zaman zaten ben mutsuzum gibi depresif bir hal alacaktır. Ve mesela bugün anksiyete yaşayan insanlar var. Ben de bunu bizzat yaşamış olarak söylüyorum ve araştırmış olarak söylüyorum. Ee, ve kendim kendimde bir şeyleri keşfetmiş ve çözümlemiş olarak söylüyorum. Anksiyete dediğimiz olay şu. Durduk yere, aslında durduk yere değil, biz öyle zannediyoruz. Bir anda böyle nefesimizin yetmemesi, böyle nefes alamıyormuş hissine kapılmamız. Oysa ki mesela ben kalbe gittim, kalbime bakıldı, akciğerlerime bakıldı, nefes testi yapıldı, her şey yapıldı. Fakat benim bir nefes darlığı sıkıntım var. Oysa ki bunun psikolojik olduğunu öğrendim. Ve sonra dedim ki bir psikiyatriye gideyim. Yani bu da normal bir şey. Fiziki hastalıklar olabiliyorsa psikolojik hastalıklar da olabilir. Ve psikiyatriye gittiğimde bunun muhtemelen psikolojik bir sıkıntıdan kaynaklandığını söylediler. Fakat şöyle bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Yani beyin bir şeyde sıkıntı çekiyor. Bir şeyi sıkıntı yapıyor. Bundan dolayı bir sorun yaşıyoruz. Aslında anksiyetenin öyle güzel bir yanı var ki. Şimdi diyeceksiniz ki ya anksiyetenin ne güzel yanı olabilir? Yani böyle bir sıkıntı iç daralması yaşamanın, ölüyormuş gibi hissetmenin ya da panik atak krizleri geçirmenin bize ne gibi faydası olabilir? Bakın, diyelim ki e, çok önceden bir sıkıntı yaşadınız ya da bundan bir süre önce, fark etmiyor. Çok e, sevdiğiniz birisini kaybettiniz ya da e, bir deprem atlattık mesela. Allah tekrardan göstermesin, başımıza vermesin. Depremde yakınlarınızı kaybettiniz ya da deprem korkusu yaşadınız, fark etmiyor. Ya da işte şu an e, ya da bir gün önce e, bir kaza gördünüz, yani buna maruz kaldınız ve bununla alakalı bir sıkıntı yaşadınız. Zihniniz sürekli bunu kurguluyor. Şimdi e, siz bunu düşündüğünüz zaman, sürekli bunu düşünüyorsanız bir süre sonra muhtemelen anksiyete yaşayacaksınız. Bu korkularla sürekli yaşamak, bu kaygılarla sürekli yaşamak, o anda kalamamak, sürekli geçmişi hissetmek, geçmişten bir şeyler yaşadığını hissetmek, hep böyleydi, geçmişimde böyle oldu, ben de bunu yaşayabilirim ya da geleceğe dair bir şeyleri hissetmek sizi bir süre sonra anksiyete kapılmanıza sebep olur. Ve anksiyete nedir biliyor musunuz? Siz aynı şeyi düşündüğünüz zaman, siz aynı şeyden çok üzüldüğünüz zaman, çok diyelim ki örnek veriyorum, anne ya da babanızı kaybettiniz. Anksiyete yaşadınız sonrasında. Anksiyete anne ve babanızın ölümünü size unutturur. Yakınınızın ölümünden, annenizin, babanızın ölümünden çok fazla sıkıntı yaşıyorsanız, beyniniz bundan çok fazla sorun yaşıyorsa, hasar görüyorsa hemen zihniniz şunu yapar size. Ben sana yapay bir acı veriyorum. Ondan daha farklı bir acı veriyorum. Kendini düşünebileceğin, kendi içinde hissedebileceğin bir acı veriyorum ki annenin babanın yaşadığı acıyı unut. İşte anksiyete budur. Anksiyete yaşadığımız diğer acıları bize unutturmak için vardır. Bunu unutmayın. Peki anksiyeteden kurtulmanız için ne yapmanız lazım? Öncelikle hepimizin bir sorunu var biliyor musunuz? İnsanın zihninden yüz binlerce düşünün, yüz binlerce düşünce geçer zihninden. Bunun bazılarını fark eder, bazılarını fark etmez. Ve bazılarımız, ki ben öyleydim, kasıtlı olarak geçmişten çok fazla şey düşünürdüm. İyi olsun kötü olsun ki geçmişle kurgulanan düşünceler, yani geçmişle meşgul edilen zihin her zaman genel olarak yüzde doksan dokuz olumsuz şeyler düşünür.
Ben hep geçmişi düşünürdüm. Geçmişten sürekli işte yaşadığım olaylar her zaman aklıma gelirdi. Mutlu olacağınızı düşünsenize. Geçmişte mutluluğunuzu düşünüyorsunuz. Kötü bir şey. Ya geçmişte yaşadığımız bir mutluluk nasıl kötü olabilir? Geçmişte bir mutluluğu yaşarsanız şu anla kendinizi kıyaslıyorsunuz. Şu an o kadar mutlu değilim. Önceden daha mutluydum. Çünkü şu an mutlu olsanız geçmişle kendinizi kıyaslamazsınız. Demezsiniz ki geçmişte ben daha mutsuzdum. Çok nadirdir bu. Eskiden mutsuzdum, şimdi çok mutluyum diye tevekkül etmek ayrı bir şey. Bu çok nadir yapılır ama geçmişle kendinizi kıyasladığınızda eskiden çok daha mutluydum, şu an o kadar mutlu değilim dersiniz. Ya da geleceği düşündüğünüz zaman işte gelecekte acaba bu kadar mutlu olacak mıyım? Şu an kötüyüm, gelecekte daha mı kötü olacağım diye düşüneceksiniz. Geçmişi ve geleceği düşünmek, anda kalamamak anksiyete yapar, psikolojik sorunlar yapar. Peki bunu nasıl aşacağız? Bunu aşmak için beynimizi biraz yanıltacağız. Örnek veriyorum. Rutin olarak yaptığımız şeyler vardır bizim. Dişlerimizi fırçalamak, yazı yazmak, araba kullanmak, bunlar bizim rutin olarak yaptığımız şeydir. Anladınız mı? Bu rutinleri bozduğunuz zaman beyninize yeni bir şeyler katmış oluyorsunuz. Mesela dişlerinizi sol elinizle fırçalamayı deneyin ya da sol, solaksanız sağ elinizle fırçalamayı deneyin. Yazı yazıyorsanız eğer sağ elle değil tam tersi sol elle yazmaya çalışın. Bunları ne kadar zor yaptığınızı göreceksiniz. Bunları yaptığınız zaman o ana odaklanmış oluyorsunuz. Eğer ki kitap okuyorken okuduğunuzu anlamıyorsanız, bir önceki sayfaya geri dönme hissi duyuyorsanız ve ben en son ne okudum diyorsanız, yani zihniniz başka bir yerdeyse bunu yenmeniz gerekiyor. Bunu atlatmadığınız sürece birçok psikolojik sıkıntı yaşayabilirsiniz. Birçok korku ve kaygı yaşayabilirsiniz. Mesela elime şu an aldığım kitap da tam bununla alakalı, Şimdinin Gücü. Eckhart Tolle'un kitabı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu zamanda anda kalmanızın, yani şu an yaşamanızın öneminden bahsediyor ve eğer ki anda kalamıyorsanız, sürekli geçmişi ve geleceği düşünüyorsanız kitap okumanız lazım. Farklı bir şeyler yapmanız lazım. Kendinize bir şeyler katmanız lazım. Yeni hobiler edinmeniz lazım. Bunu yapmadığınız zaman sürekli ve sürekli geçmişe ve geleceğe gidip duracaksınız. Mutlu olmak istiyorsanız kendinize bir şeyler katın. Yeni hobiler edinin, yeni alışkanlıklar edinin ve acının da, mutsuzluğun da, tatlının da, huzursuzluğun da, kaygının da ama en güzeli de duyguları tatmanın da mutluluğuna varın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın.